Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir Arefe gününü, hayırlı, bol bereketli bir Arefe gününü yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. Dostlar, özellikle ECA ve Bosch grubunda son dönemde özellikle yoğuşmalarında gördüğümüz bu doldurma musluklarını birçoğumuz biliyoruz. Birçoğumuz bu ürünleri bizden aldınız, kullandınız ve bu ürünlerden bize güzel geri dönüşler yaptınız. Ama siz ne kadar güzel geri dönüşler yapsanız da maalesef ki kıymetli dostlar, müşteriler hala bu ürünlere alışamadılar ve bu ürünleri kullanma noktasında sıkıntı çekiyorlar. Özellikle bu tel yapısından dolayı bu ürünü müşteriler de pek tercih etmiyor, sevmiyor. Biz de çok fazla artık ne kadar kabullenmeye çalışsak da kabullenemedik, sevemedik, isteyemedik. O yüzden kıymetli dostlar, bu ürünlerin yerine, ki bunlardan da biliyorsunuz yüzlerce zaten verdik, hala da vermeye devam ediyoruz. Bu ürünlerin yerine kıymetli dostlar şu anda biz güncelde bu ürünü veriyoruz. Yani eğer siz bir Calora Premix veya ECA grubundan veya Bosch grubundan bir musluk değişimi yapacaksanız eğer, o musluk grubunda yapacağınız değişimlerde bu ürünü tercih edebilirsiniz. Bu ürünün montajıyla alakalı ve blok üzerindeki duruşuyla alakalı videoyu da yakın zamanlarda çekmiştik. Onu da bayram sonrasında tekrardan güncel olarak paylaşırız kıymetli dostlar. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Özellikle biz bu musluğu yaparken kıymetli dostlar, şöyle biraz yakından da göstereyim. Bu musluğu yaparken şunu göz önüne aldık aslında. Özellikle bloğun alt kısmından, hatta şöyle gösterelim. Tabii bu cihaz değil ama bu cihazın alt kısmında biliyorsunuz bu musluklar hemen sol tarafta ve bu ürün, özellikle mavi olan ürün, bunun sacın altından çıkmıyor. Ürünü değiştirebilmek için mecburen kalkıp bloğu sökmeniz lazım. Fakat bizim ürünümüzü taktığınız zaman kıymetli dostlar, blokla hiçbir işiniz kalmayacak ikinci seferde. Eğer üstünde mavi plastik varsa mecburen onu takacaksınız. Yani onu sökmeniz lazım. Maviyi taktıysanız eğer, maviyi sökmek için mecbur bloğu sökeceksiniz. Bloktan sonra bizim musluğu, bloğu öylece yerine takıp alttan bizim ürünümüzü çok rahat bir şekilde sıkabileceksiniz. Ayrıca burada bizim musluğumuz parmak mesafesi olarak da döndürmeye, açmaya, kapamaya müsait olduğu için o telin mesela sıkıştığı durumlar oluyor. Telin böyle hani borulardan vesairelerden, özellikle işte yoğuşma sifonunun giderinden vesaire hani döndüremediğiniz noktalar oluyor. Onun için birebir olarak tasarlandı. Çünkü çok rahat döndürme, açma, kapama mesafesine sahip. O yüzden de kıymetli dostlar, o ürünü bunun altından, mesela o üründe ilerleyen dönemde bozuldu, bir şey oldu, 3 sene 5 sene sonra değiştirmeniz lazım. Onu da hiç bloğu sökmeden alttan hemen vırt Söküyorsunuz ve geri takıyorsunuz. O yüzden kıymetli dostlar bu ürün bir kolaylık da sağlıyor bu noktada. Tabii biz bu ürünlerden kıymetli dostlar yüzlerce sattığımız için geri dönüşler de bizim için önemli ama hepsinden de önemlisi biz bu ürünleri önce kendimiz test ediyoruz. Yani biz bu ürünleri hani yaptık alın diye sahada test edilmiyor bu ürünler. Bizzat bizim kontrolümüzden geçen ürünler. Tabii gözden kaçanlar olur mu? Olur. Bu Allah yapısı değil, kul yapısı. Ama biz bu yaptığımız ürünlerde bugüne kadar olumsuz bir geri dönüş hiç almadık kıymetli dostlar. <laughs> İnşallah da almayacağız gibi duruyor şu anda. Çünkü zaten ürünü takanlar da bu işi bilen insanlar olduğu için sıkıntı sorun yaşamıyoruz kıymetli dostlar. Yine aynı şekilde burada ferroli musluklarımız da var. Bunlar da hatta bugün şöyle bir olay oldu. Bir arkadaşımız kalktı ta Kartal'dan geldi. Ya hani biz bu ürünü ya satıyoruz, hani karşıda hiç mi yok ya ellerinde kalmamış falan. Adam Kartal'dan buraya geldi. İki <laughs> tane abi dedi. Bir tane dedi, iki tane ver bari ne olur ne olmaz dedi. İki tane aldı geri döndü. Şimdi bulunmayan bir musluk diyorum çünkü bu ürün üzerine biz özel olarak çalıştık. Yani size çok daha ilginç bir şey söyleyeyim hadi. Biz bu ürünü hiçbir yerde bulamadık. Bulamadığımız için de bu ürünü farklı yollarla maalesef almak durumunda kaldık. Yani çok arka planı var ama anlatırsam belki hani servisler noktasında sıkıntıya girilir. O yüzden hiç bu ürünün detaylarına dalmıyorum kıymetli dostlar. Ama bu üründen de kullansanız, bu üründen de kullansanız hepsi tamamen üst kalite ve profesyonel ürünler. Böyle bu şekilde de sizler için paketli olarak geliyor. Burada Atmaca Teknik yerine sizin logolarınız yazılıyor. Onu da ifade etmiş olalım kıymetli dostlar. Şimdiden herkese hayırlı, bol bereketli bayramlar diliyorum. Bunlar bizim için bayram şekeri tadında oldu. İlk gün akşam saatlerinde mağazada oluruz. İkinci gün ve diğer günlerde de artık muhtemelen mağazada oluruz diye düşünüyorum kıymetli dostlar. Bayram için gelen arkadaşlara bayram <laughs> şekerlerimiz de hazır diyebiliriz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı, mutlu, huzurlu, sağlıklı, bol bereketli bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.